Bir vuramadı. Oh ya. Canını o kadar az attım, vurdu ya.
Allahu Ekber.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Online oyunlar serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ve ikinci oyunumuzda da yine aynı oyun Standoff çekiyoruz arkadaşlar.
Standoff arkadaşlar serisini çekeceğiz arkadaşlar.
Yine Yasin'leyiz.
Şimdi Kerem neredesin?
Bir de bu şimdi arkadaşlar, bu benim için kötü olacak çünkü Yasin'de SMG var. Ben dedim. Map çok açık abi. Oha, yine lag oldu.
Nasıl oldu?
Sen bir an bir kayboldun ama.
Kerem neredesin? Kerem'den
<laughs>
yes 3 puan.
Abi ben dedim.
Nerede doğdu?
Arkadaşlar benim için kötü olacak çünkü yani adamın SMG'si var ha. Baksana, adam doğduğum gibi tarıyor.
Oh!
İşte böyle.
<laughs> Öldüm lan. 3-2 olsun olsun olsun. Olsun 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 olsun. Her zaman olur böyle şeyler Kerem. Kafana takmayacaksın.
Şöyle saklayayım da tabii bakmasın bir yerlerden. Şimdi sağdan soldan her yerden gelebilir. Derent, derent. Silahım yetişmiyor ya. Oo!
Evet arkadaşlar headshot'ı verdim sniper'la.
Oh! Ya abi ben biliyordum.
<laughs> 20 kalbim kaldı lan. Arkadaşlar bu oyunda sinirlendim ben. Ben bu oyunda beni deli ettiniz. 20 kalpli bir insanı. Kafanın yanından mermiler. <laughs> Abi sniper boş versen mi ki? Arkadaşlar bir değiştirek şu silahımızı bir dur. Kaç kaç Kerem? 6-4. Heyecanlıyız hepimiz. Geliyor.
Ah bir de var.
Geliyor. Evet. Lan lan. Kerem nereden vuruyor? Kerem havadan vurdun değil mi?
Vallahi havadan değil.
Havadan vurdun.
Kur'an çarpsın ki havadan değil.
Havadan vurdun Kerem. Dur Kerem arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu bir durdurak mı Kerem?
Niye?
Abi durdurmayak tamam.
Ya gerek yok, gerek yok, kalsın.
Tamam.
Evet arkadaşlar, daha demin yani çok özür dileriz, oda baskınına uğradık. Ya, şimdi kaldığımız yerden devam edelim bence, şey yapmaya gerek yok.
Evet. Aynen ya, problem no problem is tabela. <laughs> Fatih Terim söz.
Deren, deren, deren.
Dororo dororo. Kerem nerelere geldin Kerem ya? Utan biraz, utan ya.
Sniper'ım var. Za. Şimdi bittin dostum. Laga bak laga, dur neredesin?
<laughs> Vuramıyorum. Abi ya. Ah öldürdün ha. 8-6 yeniliyoruz, dur. Dur. Respawn.
Abi ben senin içinde doğuyordum. Sen nerede doğdun? Abi canıma bak canıma.
Kerem dur. Kerem dur.
Abi.
Ah.
Abi. Oh, oh.
Ya.
13 canım vardı.
13 mü?
Evet.
Ya abi ya, olmaz ki böyle iş ya.
Oh. Oh. Oh, bakalım. Ben <laughs> öleceğiz artık, yapacak bir şey yok.
11'e. <laughs>
13 canım vardı.
İyi bir headshot'ı ver. Headshot mı? Yo, headshot değil.
Ben sana headshot'ı verdim. Oy. Dur, kellem gözüküyor. Köpek. Oy.
Allah! Kaç canım var? Tahmin et.
Abi dur ya.
<laughs> Öl lan artık. 10 canım vardı ya.
16 can da bende var.
Kerem tuhaf tuhaf sesler çıkartma.
Evet. Evet arkadaşlar, bunun bir de bayrak savaşı var. Eğer isterseniz yorumlara yazın arkadaşlar, onu da çekebiliriz. O da güzel ama uzun sürebilir ama güzel yani.
Ama
<gasps> Ben hep taktiksel oynuyorum o yüzden böyle.
kesin taktik sevmiyoruz.
Baksana sen beni görmüyorsun, tarıyorsun. <gasps>
Yes! 13-11 nasıl görmüyorum?
Var ya, ah şu SMG'yi seçebilsem. Evet arkadaşlar, eğer bunu düzeltmesini biliyorsanız yani sizden yalvarıyorum, şunu yazın yorumlara. Abi lag oluyor ya. İnternet çekiyor, lag oluyor.
Oha! Ne yaptın sen Kerem?
Taradım. Pistol da bu yüzü seviyorum ya. Ben seni göremiyorum şu an ha.
Arkadaşlar bu arada arkaya müzik koyamıyoruz, telif yiyoruz.
Aynen.
Kerem o yüzden ağzıyla efekt yapıyor.
<laughs>
Lan mermi sıkmadı.
Dırın, rırı, rırı, rırı.
Lan sıkmıyor. Sıkmıyor. Benimki sıkmıyor. Benimki sıkmadı.
Cikcikler ötüyor.
<laughs>
Şey arkadaşlar, evde civciv var. Onlar ötüyor. Eğer sesi çok fazla gelirse özür dileriz. Yani yapacak bir şey yok. <laughs>
Mi boşalacağım. Yes.
Oo!
13 13. Yes. Lan canım çok az. Tek çarem ölmek. 12 mermim kaldı. Canım kaç sence? 20. 0 mermi. Pistol. Pistol. Pistol yardıma yetiş. Pistol savaşları. Pistol. Aman. 20 kaldı. Of. 15 13. 15 13 olmaz böyle şey.
Abi bir de hareketleri çok güzel adamın.
Nasıl yani?
Böyle ne bileyim mermi değiştirirken falan çok güzel hareketler yapıyor. Hoşuma gidiyor.
Hoşuna mı gidiyor? Diye bir.
<laughs> Şu an beni mi arıyorsun?
Neredesin lan? Yo. Seni aramıyorum, seni buldum.
Ne yapmaya çalışıyorum, vurmaya mı?
Kaç alan? Şurada.
Abi sniper'dan korkuyorum ya.
Ya!
Bir vuramadı. Oh ya. Canım o kadar az attım, vurdu ya. Ya şu silah değişmiyor ya var ya.
<laughs> Çok az canın kaldı. Şu an mermi değiştiremedi. Orada bir duracaksın. 17 16 dur. Seç şunu.
Kayboldum ben de. Abi ben göremedim ki seni.
18 arkandaydım.
Önce önüme geçtin, sonra birden kayboldun.
Arkandaydım. Hayır, arkandaydım.
Yemin ediyorum.
Arkandaydım.
Ben de öyle oldu.
12 saniye dayanmalıyım. Ölmemeliyim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Kazandım.
Abi daha deminkinde var ya.
Match ended. Match ended.
Daha deminkinde yenerdim ben de.
8 dakika arkadaşlar, lag yok. 8'de 7 kere öldürmüşüm. 8 kere ölmüşüm. Sen 8 kere öldürmüşsün. 7 kere ölmüşsün. Ya, yine asalsal sayılar. <laughs> Arkadaşlar geçen maç Kerem yenmişti. Arkadaşlar bu maçta ben yendim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
İyi Ramazanlar.
Görüşmek üzere.